Mustafa Balbay, sürecin şifreleri. Kamuoyunun en çok yüzde yirmisini bildiği yeni bir süreç başladı. Böylece önümüzdeki aylarda yapılacak baskın seçime dek gündemin önemli bir maddesi netleşmiş oldu. iki bin yirmi üç seçimlerini P K K ile Millet İttifakı'na bir gösterip hepsi terörist, terör destekçisi diye yönlendirdiler. Önümüzdeki seçimleri bambaşka bir zemine oturtma hazırlığı yapıyorlar. Olağanüstü pazarlıklardan sonra gelinen nokta önümüzde pek çok çatallı yolun olduğunu gösteriyor. on yedi açıklamasının iki çağrıyı içerdiğini söyleyebiliriz. bir. Öcalan'ın Kandil'e yazılı çağrısı. iki. Öcalan'ın saraya sözlü çağrısı. Yazılı çağrıda Öcalan, kongreyi toplayın, örgütü feshedin dedi. Çağrının özeti şuydu: Türkiye'de, bölgemizde, dünyada P K K gibi örgütlerin son kullanma tarihi doldu. Sözlü çağrı kısa ve netti. Devletle barışacağımız bütün hukuki adımları atın. DEM heyeti Öcalan'la yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi dört, yirmi iki Ocak iki bin yirmi beş ve son olarak yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beşte görüştü. Son görüşmede oluşturulan yazılı açıklamanın yirmi altı Şubat gecesi sabaha karşı tamamlandığı konuşuluyor. Sızan bilgilere göre Öcalan'ın öteden beri vurguladığı şuydu: İktidarın bize vereceği tüm sözler, bizim iktidardan isteyeceğimiz her şey yazılı olsun. Bunda ısrar etti. Hatta bunlar madde madde de konuşuldu. Sonunda ortaya on yedi bildirisi çıktı. Başta kamuoyunun sadece yüzde yirmisini bildiği süreç derken bunu kastetmiştik. İktidar bu çağrının gereklerini zamana yayarak gerçekleştireceği konusunda ikna edici cümleler bulmuş olmalı. Öcalan yazılı çağrısında özerklik ve benzeri her şeyi unutun diyor. Demokratik uzlaşma diyor. İslam bu aşamada şunu evrilmiş görünüyor. Devlete ortak olmak. Soru yanıtla devam edelim. Öcalan terör örgütünü nereden yönetti? Suriye'den. En son nereden çıkarılıp Rusya, İtalya, Yunanistan, Kenya turunun ardından Türkiye'ye getirildi? Suriye'den. P K K başta silah olmak üzere lojistik desteğinin yarısından fazlasını nereden sağlıyordu? Suriye'nin Lazkiye limanından. iki bin on dörtte Irak'ın kuzeyinden beş bin kadar peşmerge Türkiye üzerinden nereye gitti? Suriye'ye. Terör örgütünün uzantısı olarak büyüyen ve silahlı gücü elli ile yetmiş bin arası kabul edilen Y P G nerede konuşlu? Suriye'nin kuzeyinde. on yedi bildirisinde Suriye'nin sesi var mı? Yok. Bu durum beş anahtarlı çelik kapı yapıp çatıyı açık bırakmak gibi bir şey. DEM heyetinin üç İmralı ziyaretinin yanı sıra Irak'a da gitmesi, Ankara'da meclis zemininde yoğun temaslarda bulunması sürecin kalan yüzde seksenlik dilimine giriyor.
Barış tüm sağduyulu yurttaşların özlemi. Terörsüz Türkiye, terörsüz bölge ne güzel olur. Böyle bir yola gidecek her adıma omuz vermek yurttaşlık borcudur. Böylesi yüksek bir hedefin öncelikle yurttaşa güven vermesi, hiçbir soru işaretini barındırmaması gerekir. İktidarın başından beri tam resmi yayın organı Yeni Şafak dün şu manşetle çıktı. Samimiyseler tarihi adım, P K K kendini lağvetmeli. Ayrıca temaslar kurup işi bildiri noktasına getirip sonra da uzaktan seyrediyormuş gibi durmak. Tam A K P işi. Bahçeli dün akşam saatlerinde ses verdi. Yazılı bir açıklamayla gelişmeleri kutladı. M H P bu süreci ne kadar taşıyacak zamanla göreceğiz. Daha çok yazı manşet kaldıracak bir sürecin içindeyiz. Fotoğrafın en büyüğü ise B O P haritası. Onu göz ardı ederek gelişmeleri okuyamayız. B O P haritasından Sevr mürekkebi akıyor. Karamsar bakmanın alemi yok. Geçmişte ne haritalar yırttık. Yine yırtarız.